O bununki, öküz arabanınki bu. Ben onu getireyim, dedelerimiz bir görsün.
Tamam.
Onu getireyim dedeler.
Ben şöyle tutayım. Sen oradan tut.
Ben tek alacağım. Dur. Dedelerimiz bir görsün. Ee, oxuyurlar, duasını oxuyur, soyuq suya, soyuq suya bezə bağlayıb atırlar. Ona sədəf hastalarını çimdirirlər, onun çox uğurludur. Dəri deyərkən qoyun deyil. Qoyun, quzu, keçi onlar deyil. Ee, böyük baş malın dərisi, inək, tosun, manda, camış, yəni camışın dərisi, bunlar o.
Bunlar kopmuyorlar değil mi?
Ondan kopmazlar, yok.
Daha sağlam oluyor.
Kopmazlar, yalnız bunun bir yağı var. O yağı sürdüler mi çok güzel yumuşak da kalır yıllarla, elə olur ki otuz sene bunu çalıştırırsın. Bizim
Ha.
bak bunu belə buraya koyurlar. Buraya koyurlar buranın üstüne. Böyle kayış var idi bu deliklerde, geçirip kayışla bağlıyorlar. Boğunduruk. Bu da demir sami. Eski burayı gördüm. Çocukluğumu, gençliğimi hatırladım. Bayağı gözlerim doldu.
Bu ne şimdi?
Söbə kazanı.
Soba kazanı.
Soba kazanı söbənin üstüne koyurduk. Kapağı da var bunun. Onun içinde su kaynırdı. Yemeğimizi, çayımızı hep bunun içinde yapırdık. Bu da süt makinesi. Bunu bir yuvarlak, buna benzer bir yuvarlak odunun üstüne böyle koyuyoruz. Sütü burada tökürük. Üstüne torba çəkirik, ona barzın deyirik. Torba çəkirik üstüne, burada lastiklə bağlayırıq. Burada düyməsi var. Qolla belə çəkirik. Bir tərəfdə süd gəlir, bir tərəfdə qaymaq. Bu da eski yine sütləri bunun içine yığırdılar. Bunun içine yığırdık. Bunda da götürüp orada kazan var. Kazanın içine töküp ondan peynirimizi yapırdık. Bu da anneler söbədə, tandırda belə uzaqda tutup yağımızı qoyurduk. Xamır edirik. Xamırımızda bişimizi içine atırıq, çevirirdik. Hep eskide e, yün taramaya giderken, irğat giderken, e, irğat deyərkən çayır biçirlər, patos vururlar. Ondan bu da saç.
Bunda da kurbanda özellikle kurbanlarda, söbede, tandırda bundan hep şimdi önce mangal yoktu. Kebap vardı. Şimdi mangal çıkmış. Mangalın yerine kebap yapıyordular.
Evet, evet.
Önce mangal yoktu. Kebap vardı. Bunun içinde saç kebap. Bu da çok güzel. Çok da ağır. Eski kapılarda köyde herkeste bulunmazdı. Herkeste bir çift kapı bulunmazdı. Bunlar eskide akuşka kapılarıydı. Akuşka derken e, çoğu insanların hep bacalar, e, evler bu şekilde. Bu şekil evlerin üstü bu şekil kapanırdı. Aynı bu çatıların yaptığı gibi e, pencereler ya o tarafta ya bu tarafta dışarıda görünen pencere yoktu. Penceresi göğe bakırdı. Bu akuşka kapılar da herkeste bulunmazdı. Köyde en zengin, ireli gelen adamların e, oda kapıları akuşka kapısı bunlar. Çift kanatlı akuşka kapıları bunlar. Bunlar da onlar.
Bu da ahırın girişine mi konulur?
Bu da ahırın, ahırın girişi, kurban kapıları. E, bu da bir süs. Bu da at için atın boyunluğu. At nalları. Ah, ahırın girişi at nalı iyiymiş her şeye.
Niye nal çakarmışlar o
İyiymiş, uğurluymuş at nalı. He, at nalı iyi, uğurlu gelirmiş.
uğurlu geldiği söylenen?
At nalı, kurban kafası. Ha,
Bu e, girişte direkt kapıya asılıyor değil mi?
girişte direkt kapıya asılı hem at nalı, at kafası, kurban kafası çok iyi. E, kurban kafası da gözlerinden. Bak e, bu kurban kafasının gözleri durur. Bu gözler, gözler de bir hastalıkta, sedef hastalığından. Sedef hastalığından o kurban gözlerini çıkartıp e, ben de bir zaman kullandım ama herkese verdim, kurban gözlerim kayboldu. Sedef hastalığı birebir onu şeye atırlar, e, okuyurlar, duasını okuyur, soğuk suya, soğuk suya beze bağlayıp atırlar. Ona sedef hastalarını çimdirirler, onun çok uğurludur.
Bu nedir? Bu?
E, bu da yine aynı kapı kulepi. Bu da kapı kulepi. Eski de yani eskide bunlar. Bak bunları bu şekil, bu şekil çarpaza. Ben böyle geçeyim. Bu şekil çarpaza ağır kapılara böyle çakırlar, ağır kapılara böyle çakırlar ki kapı birbirinden ayrılmasın.
Hmm.
Kurudukça, kapı kurudukça, tahtası kurudukça ayrılmasın.
Evet, böyle içeri geçelim.
Çivisi çok büyük onun.
Başka neler var?
Şimdi fırça çıktı. Fırçalar çıkmış. Bu sakoyları hiç kimse kullanmıyor ama ben hep kullanırım bunları.
Ne diyorlar şimdi buna?
Biz sakoyl diyoruz. Şimdi sakoyl bunun adı.
Sahovli.
He, sakoyl şey çıktıktan sonra fırça çıktı. Bir şeyler çıktı. Şimdi bunları hiç kimse almıyor. Bunları fazla kullanan yok.
Şimdi bunların hepsi süs olmuş.
Bunlar şimdi hep süs oldu, süs oldular.
Evet, burada bu nedir?
Bu neydi? Bu da bir bile. Bu da bir bile. Bismillah, ben böyle döneyim. Bu da bir bu da bir bile. Bak böyle arabaların ki, yani eski arabaların ki bu da. Bu da eski arabaların ki.
Hmm.
Şimdi bisiklet tekerine benzer ama bisiklet tekeri değil.
Ne diyorsun bu arabaya?
Bunlar eski kor araba değil, furgunlar. Furgun. Bunları at da koşulur, öküz de koşulur, manda da koşulur. Camış yani. Bu da onun bonduru bu. Bu. Görmeyenlere belki eskide eski hatırlarlar mı? Dur ben bunu iyice göstereyim. Sen orada çık.
Ben şuradan tutayım.
Göstereyim bunu. Bizim
Ha.
bak bunu böyle buraya koyurlar. Buraya koyurlar buranın üstüne. Böyle kayış var idi bu deliklerde geçirip kayışla bağlıyorlar. Bonduruk. Bu da demir sami. Bunu da getirip bağladığı zaman bunu da bak böyle bağlıyorlar.
Öküz mü koşardılar, at mı bunlara?
At bu atı at bundan gitmez. Öküz. Öküz.
Yani onu oraya takıyorlar değil mi?
Heh, buraya takılır, kurumuş takılır. Aa, takıldı. Heh. Öküz koşurdular, camış koşurdular. At buna gitmez.
O camış zamanlarını hatırlıyorsun da.
Camış zamanlar hatırlarım. Benim babamın evindeyken hiç öküz görmedim, camış gördüm. Babam hep camış yapıyor, camış koşurdu. Bunu yine tekrar yerine koyak. Bunu eski dedeler için çıkarttım, dedeler görsün bunu. Yerine koyak.
O şimdi çocukluk yıllarını hatırlayacak.
Çocukluk yıllarına böyle e, bunu da şuraya koyurdular. Burada da burada da bir kayış var. Bu kayış da getirir arabanın üstüne böyle buralarını hep orada, yalnız burada değil. Hep böyle bağlırdılar. Öküzü getirip öküzü, camışı getirip manda, yani şimdi camışın adı manda olmuş. Biri burada gelir, biri orada gelirdi, bağlıydı.
Evet, orada bir öküz arabası var.
Burada bir işte bak bu bununki. Öküz arabanınki, bununki. O bununki, öküz arabanınki bu. Ben onu getireyim, dedelerimiz bir görsün.
Tamam.
Onu getireyim dedeler.
Ben şöyle tutayım. Sen oradan tut.
Ben tek alacağım. Dur. Dedelerimiz bir görsün.
Belə bağlayırıq. Belə bağlayırıq. Ama burasında bir önek var eskide. Altından belə altına bunun bir önek, bir odun koyurdular bunun. Buraya bağlı odun şimdi bunun yok. Kırılmış düşmüş bunun odunu. Böyle oho oho deyirdiler. Zaten sağa bağlanan sağa, sola bağlanan sola bağlanırdı. Bak bu şekil.
Hepsini hatırlıyorsun değil mi?
Hepsini hatırlarım. Ben bunları çok yapmışım.
Yaşınız kaç sizin?
Bu şekil. altmışa girmek üzere. Hah, bak bu şekil.
Böyle koşuyorlar.
Böyle koşuyorlar. Böyle koşuyorlar. Burasını bağlaması için bura bağlanır. Buranın altına da böyle bir odun koyuyorlar ki bura böyle durur. Bunlar çürüdüler. Biz de eləliklə çürüdü. Bu da süt makinesi. Bu ceryanla çalışır. Önceki makineler kolla, bu ceryanla olan. Bu ceryanla çalışır. Ceryanla. Bak şimdi ceryanla, bu da ceryanla çalışır. Ceryanla çalıştığı makine. Sütleri buraya, kay, bu kaymağın ki, onlar sütlerin ki.
Evet, burada bu ne?
Aha, şey buldum. Al beni buldum. Bak bu işte öküz arabasına bağlanan bu. Öküz arabanın başına bağlanan bu.
Kayış. Kayış mı bu?
Kayış. Bu kayış deride yapılmış.
Bu neden yapılmış acaba? Deriden mi yapılıyor bu?
Deride yapılmış. Ee, bu deride bunu kurban kurban zamanı e, deriyi yaş yaş kurban kestikten sonra deri yere sarırlar. E, her tarafına bir çivi çakırlar. Böyle deri gergiye gelir. Gergiye geldikten sonra tuzlayırlar. E, bir hafta on gün o kalır orada.
Ondan sonra kayış oluyor.
Ondan sonra kayış olmuyor. Elə hemen onu terbiyesini verirler. Şimdi makinelerde terbiye verirler. Eskide e, yuvarlak, yani bu direğin yuvarlağı.
Hmm.
Ondan tutur o terbiye veren adam böyle iki üç kişi böyle tutur direğe sürürdüler. Böyle direğe sürürdüler. O da kendi şeyini alırdı, terbiyesini alırdı. Şimdi ayakkabıları makinede, ayakkabı derisini makinede geçirirdiler, onu makinede geçirmirdiler. Onu da bak buraya sürürdüler. Eşi de diyor orada.
Evet.
Oh.
Bu da aynı, onun aynısı. Bu da aynısı. Of, geçtim, gençliğimi hatırladım, gözlerim doldu vallahi.
Hı.
Yaptım ben bunları baya baya yaptım.
Bu daha sağlam kalmış ama değil mi?
Abimle be, abimle beraber o biraz daha eski, bu biraz daha sağlam.
Bu biraz daha sağlam kalmış bak.
Sahibi güzel saklamış onu.
Deriden dedin yapıyorlar.
Deriden. Deri derken koyun değil. Koyun, kuzu, geçi onlar değil. Ee, büyük baş malın derisi, inek, tosun, manda, camış yani camışın derisi. Bunlar o.
Bunlar kopmuyorlar değil mi?
Ondan kopmazlar, yok.
Daha sağlam oluyor.
Kopmazlar, yalnız bunun bir yağı var. O yağı sürdüler mi çok güzel yumuşak da kalır. Yıllarla elə olur ki otuz sene bunu çalıştırır. Bu o kor arabanın. Bu da çift.
Kayış.
Onu çifte de kullanırdılar. Bak şimdi burada çiftin başı yüksek durmuş. Aynı belə kor arabanın başını da belə koyurdular. O şimdi gördüğün çiftin burasına da. E, bu yok. Bu yok, bunu koymuşlar önüne. Onu çiftin burasına da o şey dediğim, bonduruk dediğini getirip bunun başına koyursun. Çifti bundan, bundan da çifti sürersin. Çifti böyle burasından tutursun. Burasından tutursun, sürersin. Bereket, bunlar bitti. Biz de aç kaldık.
Hı.
Bunlar bitti. Bunların sonuçları bitti. Biz de aç kaldık. Bundan süreriz. Bundan çifti süreriz. Öküzler iki tane öküz sürür.
Adiye bonduruk <laughs> burada.
Bonduruk da orada. Bundan da bundan da süreriz, tutur süreriz.
Kayış adiye asılı.
Tarlayı sürdük, bitirdik. Tarlayı sürdük, bitirdik.
Hı.
Ondan sonra güzün taşıdık. Arabayla da taşıdık. Gelelim, gelin. Gem de hep bunlar demir değil. Bunlar taş. Bunlar da bak bu olan odunlar da eski öküz. Eski öküzlerin nalı. Bak bunlar eski öküz.
Hangisi?
Eski öküzler var ya, öküzün belə nalları, nal, nal çakı, küçük nal.
Ha.
Küçük nal çakırdılar.
Şunlar.
He, onlar nal. Öküz nalı bunlar, inek, öküz.
Bunlar da taş değil mi?
Bunlar da taş. Böyle ufak ufak taşları. Bak bu taşlar da bu taşın aynısı. Bak. Bu taşın aynısı. Ah, bu taşın aynısı.
Eskinin, eskinin patosu budur.
Ah. Bak bu ah.
Saman eden budur.
Ah bak bunu ah bak.
Evet.
Bu belə
Bunları ağaç yaşken herhalde çakıyorlar değil mi?
heh, yaş iken, yaş iken
Taş çakırlar onu.
Ha.
çakırlar.
Şeyini böyle şeyi var, malzemesi var. Oranın yerini oyur. O taşları da ufak ufak.
Bunu da
Bak bu da demirdendir yani. Bu daha keskin.
Ha, o da ayrı.
Ha, o demirdendir yani.
Bu gem, bu
Bu da gem, o da gem.
ikisi de gem. İkisi.
nasıl gem nasıl yapılırdı?
E, gem de şimdi çifti sürdük.
Abi tahtadır.
Çifti sürdük. E, dört ay dışarı, dört ayın içinde e, arpa buğda büyüdü. El tırpanıyla biçirdiler. El tırmığıyla toplayırdık, dirgenle tırmıkla toplayır, tapıl tökürdük. Ondan sonra da tutup kor arabayla yüklü getirirdik köye.
Kor araba var, bazı kır, dağ köyleri kor araba. Bu köyler, ova köyler furgun.
Hmm.
Bunlar. Bunun yanında draplar vardı. Tap, dağı, çağı, sap yüklerdiler. Şimdi sonra da sonra da Macarki'ye döndü. Şimdi Macarki motorlara da koydular. Bak bu bunlar da kotandırlar.
Evet.
Bu üç, üç, dört türlü kotan var.
Topladık, topladık, getirdik.
Ha.
Onu da getirdik harmana töktük. İki üç gün taşırdık, harmana tökürdük. İki araba, üç arabasını o zamana yine camış koşurduk, öküz koşurduk. Bunu da ters çevirirdik. Sap belə, otu belə yığdıq ya, sapı, arpa buğdayı belə yığdıq ya ki. Bunu da üstüne koyurduk. Bu dönüş at, at o zamana yoktu. At olan at çok sonra da çıktı. Öküzü, camışı koşurduk. Birisi bunun üstüne binirdi.
Sen de bindin mi?
Bindim bunun üstüne.
Nasıl keyifli değil mi?
Ben bunun üstüne, ben bunu ben bunun üstüne bindim.
Tabii tabii at da koşulur. Çift iki at koşulur, tek at koşulur.
Bindim. Abim de camışları çekirdi. Biz abimle kavga yapırdık. Babamın nasıl başını kaybedirdi, hemen bana dedi ki gel öne, sen öne çık, ben üste çıkacağım. Çıxıp da bunları yapırdı. Bunu, bunu üstünde hep arpayı, buğday hepsini bundan yapırdık. Sonradan da şey gelirdi. E, arpa buğda bitti ya ki.
Hmm.
Bittikten sonra bu çok ufandı. Patos yaptığı hale geldikten sonra e, şey böyle yaba var idi. Onlar da böyle beş parmaklı, dört parmaklı. Bu dönüşte yülüzgeri beklirdik. Yülüzger geldikten sonra eskide deyirdiler ki tığ yülüzgeri gelir. Tığ yülüzgeri geldikten sonra biz belə yapırdık. Yülüzgeri vurduktan sonra samanı belə bir tərəfə, şey arpa buğdası bir tərəfə gəlirdi. Sağ yülüzger hafiften tığ yülüzgeri de <clears throat> belə hafiften, yani hafiften yel əsir ya ki, hafiften yel əsirdi.
Hmm. Tığ rüzgarı nasıl oluyor? Ha.
Burada yel əssəydi, aşağıda əssəydi, bu tərəfdə belə tutur şeylə, bellə, bax belə edən, edən zamanı arpa, arpa olsun, buğda olsun bir tərəfə, samanı bir tərəfə gidirdi. Bu dönüş o tərəfdə yel əssəydi, o tərəfdə dururduk. Bu tərəfdə yabayla belə belə savururduk. Dənlər hep çıxırdı. Dənləri də hepsini arpayı arpa xalbırıyla, buğday buğda xalbırıyla hep əlir torbalara doldururduk.
Tabi harman yuvarlak olurdu böyle, dönerdi değil mi?
Hava, hə, xar, hə, xarman, xarman yuvarlaq, çox yuvarlaq, belə böyük yuvarlaq Hep gezirdi.
Böyle.
İki güne, iki güne, üç güne ancak yapılır.
Onu da üç saatte bir döndürürdüler. Dirgenle döndürürler ki kurusu üstte şey üstte
Ondan,
Çeviriyordular.
he, ondan
Ha.
çevirirler ki şey üstte çıksın bir daha ufatsın.
sonra da harmanı böyle
Hmm.
Üzü saman olduğu zaman bir daha çevirirdiler onu.
Çok da uzun sürerdi yani, değil mi?
uzun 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 sürerdi.
Tabii bir iki gün.
Hmm.
Çok yaptığımız zaman diyelim ki bu harman, bu arpa buğday ya ki harman, bu hep de böyle ufanmış. Şimdi bak şeyle beline böyle. Hep böyle yapırdık, böyle yapırdık. Alttaki de üste gelsin. Alttaki büyükler, he, alttaki bu üstteki büyükler, küçükler alta girsin, alttaki büyükler üste gelsin.
Ha, sonra üstünden tekrar dönüyordu.
Tekrar elə hep yap, hep yapıp gönderirdik. Ondan sonra da ayrıca yine şey qabdon diye belə bir taxta var idi. O taxtayı uzunluğuna belə yine o taxtanın üstüne iki kişi çıxırdı. Onu da öküz arabayla hep üst üste toplayırdılar. O çalıyla, o sakoyla da altını süpürürdük. Ondan sonra da dönür onu savururduk ki e, kar kış e, yağmur gelip ıslatmadan çok çok edirdik. Onlar hep bittikten sonra gürbə çıxdıqdan sonra biz də aç qaldıq.
Şimdi tüm bunları gördün, çocukluğun, gençliğin aklına geldi.
Ha, şey kor arabayı gördüm, hemen ağlamam tuttu beni. Ben çünkü ona çok çok emeğim var. Ona çok emek etmişim. Çiftin önünde çok gitmişim. Babamla çok çift sürmüşüm. Abimle sürmüşüm. Hepsinden yapmışım.
Burada Cem'in bir de taş değil de şey var.
Bu da sonradan sonradan bunu da demirle yapmışlar. Geçtikçe de gittikçe de her şey değişlendiği kimin bunu da demirden yapmışlar ki tez e, ucu da sivri tez yapsın. Diyelim ki o taştan iki güne giderse o iki günde e, ufadirse bu bir günde ufadır. O taş olan bu biraz daha kolayına geçmiş.
Ha, bu biraz daha kolaylaştırıyor. O taş, bu demir.
O taş, bu demir. Onu taşta yapmışlar, bunu demirden yapmışlar.